Arkadaşlar, elektrik tesisatındaki bu soketlerin nasıl bağlanması gerektiğini biraz anlatayım. Ben böyle bağlıyorum. Yani böyle bağlanacak diye bir şey yok. Ben bu şekilde bağladığım zaman nasıl randıman aldığımı size tarif etmek istiyorum. Nasıl daha sağlıklı olduğunu tarif etmek istiyorum. Şu kablomuz. Diyelim ki işte valfe bu soket şeyi bağlayacağız. Şu fişleri buraya bağlayacağız, takacağız. Diyelim ki nasıl bağlıyoruz? Şimdi bir yok önce yanlış bağlantıyı göstereyim. Yanlış bağlantı şöyle. Şimdi bu soket böyle gireceği için bizim kablomuz da böyle olacak mantık olarak. Bunu bu şekilde bağlıyorlar, bağlanıyor. Ben hiçbir zaman bu şekilde bağlamıyorum. Bunu bu şekilde buraya tutturuyorlar. Bunu biraz kısaltabiliriz. Böyle. Bu şekilde bağlandı. Bunu diyelim ki buraya, bu yanlış bir bağlantı. Niye yanlış bağlantı onu tarif edeyim. Bunu diyelim ki taktık. İşte bunun da bu şu şeyi var. Bunu ilk önce takmayayım. Bunu tekrar kullanmıyor. Bunu değiştiriyor. Bunu kullanacağız tekrar. Bunu takmayalım. Şimdi diyelim ki bu üzerinde bunu taktık. Oldu mu? Gayet güzel oldu. Ama ne sıkıntısı var? İşte bu zamanla burada daha sonra hareket ediyor. Bir şeyler elleniyor. Zaman geçtikçe bu kabloyu buradan çekince, diyelim ki buraya yerine sıkı girsin. Çekince kablo çıktı. Bunu böyle bağladığımız zaman düz, bu buradan kablonun çıkma ihtimali var. Bunun doğru bağlantısı şöyledir. Bu kablomuzu ters tutuyoruz. Sokete karşı göre ters tutuyoruz. İlk önce bu küçük olan kısmı kapatıyoruz üzerine. Şöyle sıkıca kapattık. Daha sonra kabloyu ters çeviriyoruz. Bu tarafa doğru. Bunu böyle kapattığımız zaman diyelim ki taktık. Bunu çeksek dahi, şu yerinden çıkmadığını farz edelim sıkı sıkı. Çeksek dahi ne kadar çekerseniz çekin bu buradan geri gelmez. Çünkü buradan ters döndü. Bir kontra bağlantı gibi bir bağlantısı oldu. Bunu böyle çekerseniz çekin gelmez. Biraz önceki bağlantıda gelir. Şu plastiğin de geçtiğini göreyim. İçinde kanalı var. Bu tam şu et tırnak onu orada tutuyor.
Çıt diye bir ses gelecek. Çıt geçti. Bunu takıyoruz. Daha bunu çeksek de işte burası daha sağlam olduğunu düşünelim. Bu çeksek de istediğiniz kadar çekin. Hiçbir şekilde çıkmaz. Diğer bağlantıda çıkar. Mesela onu şu büyükte de gösterebilirim. Diyelim ki onun pabuçumuz var. Büyük bir elektrik bağlantısı, bir yerden şase alacağız. Elektrik alacağız. Açıyoruz. Önce ters tutuyoruz. Bu soketin diğer tarafına doğru bağlantıyı alıyoruz. Bunu kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Çeviriyoruz. Bunu da buraya takıyoruz. Evet. Görüldüğü gibi istediğiniz kadar çekin. Hiçbir şekilde gelmez. Ama diğer bağlantıda, hele böyle büyük bağlantılarda, yani bu daha küçük bağlantılarda hadi bir nebze daha iyi de bunlarda çok daha kolay çıkıyor. Normal düz bağlandığı zaman. İsterseniz onu bir daha göstereyim. Şöyle açtım. Buradan bir tane alayım. Diyelim ki biz böyle bağlıyorduk. Böyle bağlayalım. Bu şekilde bağlıyorum. Bunu ne kadar sıkarsanız sıkın, bu eninde sonunda çıkıyor. Daha sonra işte ustam gaz ya benim arabam çalışmıyor. İşte bu soket bir yerde bir çıkıyor. Biri elini uzatırken, motorda bir yeri silerken bu soket yerinden çıkıyor. Bir daha ustam benim arabam çalışmıyor. İşte ustam benim arabam fişi çıkmış. Küçücük bir arızadan dolayı araç yolda kalabiliyor. Çekiyorum. Geldi. Gördüğünüz gibi bu bağlantı çok sağlıklı bir bağlantı değildir. Ben bunu yaptıktan sonra hani garanti olsun diye her bağlantıda şunu da yapıyorum. Bunu da göstereyim. Ekstra yani çok gerek yok ama birkaç kere sıkıntı yaşadım bunlardan ötürü. O yüzden garanti yapıyorum. Yavuz, çakmak versene bunu. Şöyle bunu normal bağlantısını yapıyorum. Bu şekilde yaptık. Diyelim ki aküye bağlayacağız bunu. Hiçbir şekilde çıkmıyor ama ben garanti olsun diye. Şunu tutar mısın abi? Garanti olsun diye şuraya şu yani elektrik tesisatı şu tellerle şu pabucu daha sağlam olsun diye buraya lehim atıyorum. Bütün bağlantılarıma yaparım ben bunu. Şurada ısıtıyorum biraz.
Şu bölgeyi lehimle dolduruyorum ki elektrik telleriyle bu pabucun birbirine tam bir bağlantı olması için herhangi bir arada bir ek temas yüzeyini çoğaltmak için bu şekilde lehim yapıyorum. Bu bağlantı en sağlam bağlantıdır. Bunu artık buradan daha ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar çekin, katiyen çıkmaz. Doğru bağlantı şekli budur. Ben bunu bu şekilde yapıyorum. Ve bu şekilde randıman aldım. Herkese de bu şekilde tavsiye ederim. Bütün bağlantıları böyle yaparsanız hiçbir şekilde bağlantılardan dolayı araç sıkıntısı olmaz, yolda kalmaz veya problem çıkmaz. Çoğu arızalar zaten parçadan kaynaklı değil, ustalıklardan kaynaklı çıkıyor. İşte siz bunu bu şekilde düz bağlarsanız bu eninde sonunda bir yerde çıkıyor. Size arıza verdirtebiliyor. Küçücük bir arıza yüzünden dünya masrafları edebilirsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.